Merhaba arkadaşlar, T Y T Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. Bileşik formüllerinde atom sayılarını bulurken kütle bölü atom ağırlığı yaparız. Diazot pentaoksit, kovalent bileşik N iki O beş. Suda katı dışında sodyum ve nitrat iyonları halen bulunduğu için elektrik akımı iletecektir. X katısı kovalent bağlı bileşiktir, yanlıştır. Metal ve ametalden meydana geldiği için iyoniktir. Merhaba arkadaşlar, T Y T Kimya Denemeleri soru çözümüne devam ediyoruz. bir x'i bir nokta iki mol bulurum. Yani C iki H iki bir nokta iki mol olur. Cevap D seçeneği. B C karışımı emülsiyon, sıvı sıvı heterojen karışımı. A ve B karışımı homojenmiş. Bu da katı sıvı olacaktır. X, Y, Y ve Y olur. Hatta bor triflorürdür. Toplam iki nokta üç mol karbondioksit oluştuğuna göre buradan iki mol olur. Burası iki mol ise burası da sıfır virgül dört mol beşte biri.